Valorant tarzı oyunu web tarayıcıdan oynayıp internetten para kazanmaya ne dersiniz? Haydi bakalım. Play to earn yani oyun oyna para kazan videolarımızdan bir tanesi daha sizlerleyim arkadaşlar. Bu videoda dediğim gibi PUBG, Valorant veya işte benzeri oyunlar gibi bir tane oyunu web tarayıcıdan oynayıp internetten para kazanacağız. Evet, bu mümkün. Grafikleri güzel, harbiden oynanılabilir bir oyun ve uzun zamandır da aktif bir oyunmuş arkadaşlar. Ben aslında daha yeni keşfediyorum. Hatta daha öncelerinde ücretsiz bir şekilde oynanıp ekstra para kazanabiliyormuşsunuz. Şu anda ücretsiz oynanılıyor mu? Nasıl para kazanılıyor? Hepsini sizlere tek tek anlatacağım. Hiç vakit kaybetmeden de hatta oyunumuza geçelim arkadaşlar. Ama öncelikle bu videoda da bir çekiliş bulunuyor. Yorumlar kısmına istediğiniz yorumu yazın arkadaşlar. Hiç fark etmez. Herhangi bir yorum yazdığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Yorumlar kısmında video ile alakalı herhangi bir yorum atın. Bir sonraki videoda kazananı açıklayacağım. Kazanan ne kazanıyor? Garip bir cümle oldu ama kazanana da Tron çekilişimiz var arkadaşlar. Atıyorum 100 tane yorum geldi. Bir kişiye mesela atıyorum 50 Tron'luk çekiliş yapıyoruz. Yani o gelen yorum sayısına bağlı. Hadi daha fazla vakit kaybetmeyelim, videomuza geçelim. Oyunumuzun ismi ev.io arkadaşlar. Garip bir ismi var. Doğrudan ev.io. Web sitesinin açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan siz de girebilirsiniz. Kayıt olma aşaması, cüzdan bağlama işlemi, hepsini sizlere tek tek göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi ev.io Play to Earn FPS on Solana ağı. Ne demek bu? Yani Play to Earn yani oyun oyna para kazan, FPS oyunu yani doğrudan shooter oyunu ve Solana ağında yani sol kazanıyorsunuz arkadaşlar oyunu oynadıkça. Peki ücretli mi? Şöyle ki aslında ücretsiz olarak da kazandığınız NFT'ler bulunuyor. Hatta onu da oradan şu şekilde göstereyim diyecektim. Şu anda harita yükleniyormuş. Onu az sonra hatta şöyle göstereyim. Droplar kısmında gördüğünüz üzere ücretsiz bir şekilde kazanabildiğiniz droplar var arkadaşlar. Oyunun sesi size geliyor mu bilmiyorum ama ben yine de kısayım, ne olur ne olmaz. Ücretsiz bir şekilde NFT kazanabiliyorsunuz. Bunu oyunun içinde satış işlemini yapabilirsiniz. Bunun haricinde ücretsiz bir şekilde para kazanabiliyor musunuz? O şu şekilde var. Öncelikle yatırım yapmanız gerekiyor. Herhangi bir sponsorlu bir içerik değil arkadaşlar. Herhangi bir yatırım tavsiyesi de bulunmuyor. Ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Droplardan NFT kazanabilirsiniz ama doğrudan Solana ağından para kazanamıyorsunuz. Burada kazanabilmeniz için de NFT sahibi olmanız gerekiyor arkadaşlar veya silah, karakter, skin sahibi olmanız gerekiyor. Zaten öncelikle detayları vereyim. Sonrasında oyunun nasıl oynandığını da göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ben yaklaşık bir haftadır ara ara giriyorum, oynuyorum. Artık videosunu da çekeyim dedim sizlere. Web sitesini zaten açıklama kısmına bırakıyorum. Oyun oynaması da çok kolay. Artık bence oyunun nasıl oynandığına da geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi ücretsiz bir şekilde NFT drop kazanabilirsiniz. Ancak doğrudan Solana ağından para kazanamıyorsunuz. Yatırım işlemi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi oyunumuza da geçelim. Nasıl oynanıyor? Çok basit arkadaşlar. Öncelikle bir hesap oluşturun. Hesap oluşturmadan da doğrudan oyuna giriş yapabiliyorsunuz. GUS şeklinde yazıyor. Hesap oluşturmak da çok kolay. Sağ üst tarafta hesap oluştur tuşu bulunuyor. E-posta ve şifreyle zaten kayıt oluyorsunuz. Sonrasında buraya cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Peki nasıl bağlıyorsunuz? Sağ üst kısımda profil bulunuyor. Profile tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar benim şu anda gördüğünüz gibi Phantom cüzdanım var. Açıklama kısmına bırakıyorum. Phantom'a geliyorsunuz.
Burada zaten doğrudan Google Chrome'a ekleniyor arkadaşlar. Sağ üst tarafta şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Buradan Phantom cüzdanınızı ekleyip siteye bağlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok kolay. Siteye bağlamazsanız eğer burada drop düşmüyor. NFT drop'u düşmüyor veya herhangi bir şekilde para kazanamıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi NFT karakterlerimiz zaten şu anda default olarak gözüküyor. Şimdi oyunumuza geçelim. Yapmanız gerekenler bu kadar arkadaşlar. Cüzdanı bağlamak. Öncelikle bir basic oyunda başlayalım. Gerçekten çok güzel, eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Bildiğiniz shooter oyunu. Böyle. Aa! Adam kafama pompalıyı geçirdi ya. Bu kadar da olmamalı. Şu an video kaydında olduğum için hani kasıyor ya. Yoksa... Ah! Aynen öyle. Bak bu birinci vuruş. Benim ismim şu anda gördüğünüz gibi Kaptan Ceyap. Burada öldürdüğünüz kişiye bağlı işte oyun size eğer yatırım yapıyorsanız para kazandırtıyor arkadaşlar. Bu oyun modu şu anda ölüm kalım maçı diye geçiyor herhalde. Şu an çok fazla kişi yok. PUBG. Aha. Hey, adam AFK. Allah'ım dağlara taşlara. Her yere sıktım. Her yere. Ya güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun. Belki canlı yayınlarda da oynarız arkadaşlar. İstekli bulunursa hani belki yatırım yaparım ben buraya. Ne kadar yatırım yapıp da para kazanabileceğimizi de belki bir sonraki videoda veya canlı yayında sizlerle birlikte bakarız arkadaşlar. İstek olursa dediğim gibi. Bu oyunu sizlerle paylaşıyorum çünkü play to earn hani para kazandıran bir oyun. Yatırım yapmak gerekebiliyor ama yatırım yapmadan da drop NFT kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. İlerleyen zaman oğlum o benim lan, bana niye sıkıyorsun? Takım arkadaşım bana sıkıyor, değişik lavuk. Abi rakipler çok mu iyi, ben mi çok kötüyüm ya? Bak şu lavuk. Senin Allah ceza. Bak bir de bomba bırakıyor. Skill'ler bulunuyor. Dediğim gibi Valorant tarzı arkadaşlar. QWE skill'leri var. Mesela G ile sis bombası atıyorsunuz veya U ile bomba atabiliyorsunuz da ben atamadım. Hani bu tarz şeyler var. Hani bunları da kullanıp oyunu oynayarak öğrenebilirsiniz. Gerçekten güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun. Ben bu oyun modundan çıkacağım ama. Oyun modlarından önce bir Battle Royale maçı atalım. Bir kere Battle Royale oynayalım. Sonra market sistemini, hatta harita yüklenirken muhtemelen zaten şu anda oyun oynanıyordur. Bir yüklensin burası. Ardından market sistemini de göstereceğim arkadaşlar. En düşük ne kadarlık item satın alarak para kazanabiliyor muyuz onu da göstereceğim. 30 saniye varmış, hatta daha fazla süre var. 9 kişi hayattaymış. Burayı biz atlayalım, ardından devam edelim. Şurayı göstereyim size. Fractal.is'e geldiğinizde burada birçok oyun gözüküyor arkadaşlar. Bütün oyunları yayıncısı. Steam gibi düşünün. Fractal'da bu Play to Earn'lerin platformu arkadaşlar. Buradan bazı oyunları sizlere zaten tanıtacağım ilerleyen zamanlarda. Market sistemine baktığımızda burada karakterler bulunuyor. Solana ile satılıyor gördüğünüz gibi. 2 sola satılanlar da var veya silahlar var. 2.69 sola satılan silahlar da var. Şöyle en düşükten baktığınızda en düşük 2.69 sola itemler satılıyor arkadaşlar. Bunu satın alarak bundan sonrasında para kazanabiliyorsunuz. Hani bunu söyleyeyim sizlere. Mesela bunu satın aldım. Bundan sonra sana NFT dropları düşüyor. Oyun içerisinde sol parası kazanabiliyorsun. Nasıl? Şöyle taba bastığında, hatta şu an oyunda olmadığımız için gözükmüyor. Profil kısmına geldiğinde gördüğün gibi bakiye kısmında 0 yazıyor. Çünkü NFT sahibi değilim. NFT sahibiysen burada bakiye her oyundan sonra kazanıyorsun.
Ve bunu sola dönüştürebiliyorsun. Altında buton geliyor, sola dönüştür şeklinde. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Şu anda Battle Royale'de göstermek isterdim ancak yani uzun bir süre beklememiz gerekiyor. Hiç beklemeyelim. Şöyle ölüm maçında bir tekrardan göstereyim. Oyun oynaması çok kolay. FPS oyunu bildiğiniz Valorant gibi oynuyorsunuz. Skill'ler var. Bu şekilde oynayıp oyunda birinci olarak buradan para kazanmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Sistem bu şekilde. Aha. İzle izle. Hepsini öldürmedim mi? Beyler. Ping var, ping. Türkiye'deyiz ya, o yüzden FPS var. Abi. Kendimi patlattım. Gençler, oyun bu şekilde. Ben zaten oynamasını bilmiyorum. Biliyorsunuz ben hiçbir oyunu beceremiyorum. Nedense bu tarz sıkıntılarım var. Yetenekler kısmından ana silahınızı değiştirebilirsiniz. Mesela az önce kullandığım silahı farklı silahlar alarak değiştirebilirsiniz. Skill'lerinizi değiştirebilirsiniz. Oyun bu şekilde. Gerçekten oynaması kolay ve eğlenceli. Hani eğer bilgisayarınız kaldırmıyorsa PUBG'dir, şudur budur. Bunu da gelip buradan web site üzerinden oynayabilir. Hatta yatırım yaparak da buradan para kazanabilirsiniz. Play to earn sistemleri bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoda çekilişimiz var. Yorumlara istediğiniz yorumu yazın. Play to Earn'den bu videoyu beğendiyseniz de yorumlar kısmında ve like atarak da belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.